Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Yemek Sepeti'nde nasıl kupon kullanılır bunu göstereceğim. Bunun için Yemek Sepeti'ne giriyoruz. Hemen Opera'ya geçtim. Burada bir daha giriş yapalım. Nasıl giriş yapıldığı görülsün. Yemek Sepeti yazdım. Bakın burada en üstteki şehriniz olan değil de aşağıda direkt Yemek Sepeti'nin ana sayfasına geliyoruz. Sonrasında buradan bir tane e, sipariş verelim. Mesela Burger King demiş. yüz otuz T L minimum demiş. Mesela minimum sepet tutarını öncelikle karşılamamız gerekiyor. Bu arada kupon indirimli halde minimum sepet tutarını karşılaması gerekiyor. Whopper menüye ekleyelim. Turşu istemiyorum falan diye seçelim. Peynir istemiyorum diyelim. İşte bunları zorunlu olanları seçsek yeterli aslında. Şöyle zorunlu demiş bu da. İşte zorunlu demiş, zorunlu demiş. Çok fazla şey seçtiriyorsun. Evet, sepete ekle dedim. Ne kadar çok seçtik ya. Ondan sonra sepete onayla dedim. Bakın arkadaşlar, buraya geldikten sonra en son sipariş kısmına geldikten sonra yapmanız gereken bir şey var. Adresinizi falan girdiniz. İşte ödeme yöntemini seçtiniz. Bakın burada bir şey var. Kupon kodu giriniz, seçiniz. Buna tıkladınız. Burada sizin uygun kuponunuz varsa, mesela hediye yemek kuponu varmış. altmış işte minimum sepet tutarı yüz yirmi iken uygula dediğimde tak diye benim altmış T L indirimim uygulanır ve bakalım yüz on liraya düşmüş. Bu şekilde kuponlarınızı kullanabilirsiniz. Umuyorum ki işinize yaramıştır. Kendinize çok dikkat edin. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın.